Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en kolay şekilde nasıl tavuk dürüm yapabilirsiniz onun tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçelim. Şöyle öncelikle etimizi kızartmakla başlıyoruz. Tavamın içerisine yüz gram böyle hindi eti alıyorum. Ben genelde tavuk göğsü de kullanıyorum ama tavuk göğsü hani birazcık daha sert oluyor ya, hindi eti birazcık daha yumuşak oluyor. Onun için ben bu sefer böyle hindi etinden kullandım. Güzel bir şekilde jülyen şekilde doğramış olduğum etlerimi tavamın içerisinde suyunu çekene kadar öncelikle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi etim artık suyunu tamamen çekti. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını içerisine ilave edip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tereyağını erittikten sonra güzel bir şekilde kavuracağız. Tereyağıyla çok güzel bir şekilde kavuruyor. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz tabii ki de elinizde eğer tereyağı yoksa veya margarin de olur. Ama tereyağıyla çok güzel bir şekilde kızarmasını sağlıyorsunuz. Ve yağ hiçbir şekilde hiçbir yere sıçramıyor. O yüzden de çok pratik oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağıyla böyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra nasıl da güzel bir şekilde nar gibi kızardılar. Şimdi baharat olarak bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber içerisine ilave ettim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Çok fazla baharat kullanmadım ben. Siz isteğe göre istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde böyle sade bir şekilde yaptım. İçerisine şöyle bir çay kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Güzel bir şekilde renk alması için. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Zaten biber salçası çok güzel bir renk verdi. Hiçbir şekilde böyle e, toz pul biber falan da kullanmadım. Şöyle rengini buradan da görebiliyorsunuz. Gerçekten çok iştah açıcı bir lezzet. Tarif pratik olması açısından hazır lavaş kullandım ama evde de kendiniz lavaşı hazırlayabilirsiniz. Böyle lavaşımı etimin üzerine güzel bir şekilde kapatıp her tarafını güzel bir şekilde bastırıyorum ki o güzel sosundan her yerine böyle gelsin. Gerçekten o sosu, o yağ gerçekten çok lezzetli oluyor. O yüzden bu şekilde üzerine her tarafını bastırdım ve şöyle göstereyim sizlere. Muhteşem görünüyor gerçekten. Ben tarifi az yaptım arkadaşlar ama siz isteğe göre hani miktarını kendinize göre arttırabilirsiniz. Bu şekilde normalde üç tane çıkar e, sebzelerle birlikte. Şimdi artık dürümümüzü yapmaya başlayabiliriz. Şöyle hazırlamış olduğum etten koyuyorum bir sıra. Etimiz o kadar güzel kızardı ki bu kadar güzel kızardı. Hiçbir şekilde sert falan değil arkadaşlar. Tavuk göğsü normalde hemen sertleşiyor ya.
Bu hindi eti gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Şöyle gördüğünüz gibi soğan doğramıştım. Böyle soğanlarımı da güzel bir şekilde bir sıra halinde içerisine ilave ediyorum. Şöyle marulumdan birazcık alıyorum. Sebze olarak istediğinizi tabii ki de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde elimde vardı. Bunları kullandım. Biraz da maydanoz. Evde çeri domateslerim vardı. Çeri domateslerimi de ortadan ikiye kestim. Şöyle bir iki tane de çeri domatesi içerisine ilave ettim. Şimdi güzel bir şekilde sardıktan sonra dürümümüz artık hazır olacak. Gerçekten bu şekliyle bile muhteşem görünüyor. Yani yeme de yanında yat gibisinden. Çok muhteşem bir lezzeti var. Kesinlikle deneyin. Hem pratik, gerçekten böyle bir beş dakikanız bile almaz yani hazırlaması. Muhteşem bir tarif, çok lezzetli. Şöyle hemen doku testi için ortadan ikiye kesip sizlere de göstermek istiyorum içini. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten sanki hani dışarıda yediğiniz e, dürümler gibi çok güzel, muhteşem bir şekilde evde de kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.